Altın yeniden yükselişe geçti. Elinde altın olanlar için kritik uyarı. Dünü düşüşle kapatan altın, 15 Temmuz 2025 sabahına yükselişle başladı. Yatırımcıların gözünü çevirdiği gram altın ve çeyrek altın fiyatları yeniden tırmanışa geçti. Altın piyasalarında hareketlilik dikkat çekerken, elinde altın bulunduran vatandaşlar için kritik uyarılar peş peşe geliyor. Altının ons fiyatındaki düşüşe paralel değer kaybeden altının gram fiyatı, dün günü 4318 liradan tamamladı. Altının gram fiyatı, yeni güne ise yükselişle başlamasının ardından 4344 lira seviyesinde bulunuyor. Çeyrek altın 7090 liradan, Cumhuriyet altını 28.270 liradan satılıyor. Altının ons fiyatı da yeni günde %0,5 yükselişle 3359 dolardan işlem görüyor. Analistler, altının tarife gerginlikleriyle birlikte oluşan güvenli liman talebiyle birlikte değer kazandığının ancak yükselen hazine tahvil getirileri ve dolar endeksinin değer kazanmasının fiyatları törpülediğini kaydetti. Finans analisti İslam Memiş de altındaki düşüşlerin kalıcı olmayacağını tahmin ettiğini bildirdi. Memiş, tekrar orta ve uzun vadeli tekrar yükseliş yönlü beklentim devam ediyor. Elinde altın bulunduran yatırımcının eğer nakite ihtiyacı yoksa bulundurmaya devam etmesi gerekiyor, dedi.